Biraz geriye alalım mı abi?
Geniş çalışalım. Girin oğlum, yapacak bir şey yok.
Çorum makineden konfeksiyona kadar geniş alanda üretim, ihracat yapan, yıldızı parlayan bir şehir. Sadece son on senede ihracatı yüz milyon dolarda beş milyar doların üzerine çıkmıştır. iki bin yirmi beş yılında tüm Türkiye'de ihracatını en fazla artıran üç şehir konumuna Çorum gelmiştir. Son bir yılda ihracatımız tam iki milyar dolar, yaklaşık bir nokta dokuz milyar dolar artırdık Çorum'da. Çorum nasıl bir başarı hikayesi yazdığını göstermek için şu karşılaştırmayı da yapmakta fayda var. Yıllık ihracat artışında İstanbul, Bursa gibi şehirlerin önüne geçti. Kendi kendinize alkışlayın bakalım. İl bazlı ihracat rakamlarına baktığınız zaman şirketin merkezinin bulunduğu ile göre hesap edilirdi. Bakanlığımızla, Ticaret Bakanlığımızla görüşüp şehrin merkezi, şirketin merkezi nereye olursa olsun, üretim nerede yapılıyorsa oraya baz alınmalı lazım dedik. O zaman işte sağ olsun Ticaret Bakanlığımız bu sonucunda Çorum kaynaklı ihracat beş buçuk milyar dolar olduğu ortaya çıktı. Yani sevinerek söyleyeyim, bunu da her tarafta kullanabilirsiniz. Bizim ihracatımız, Çorum'un ihracatı Adana'yı, Konya'yı, benim memleketim olan Kayseri'de geçtiniz, haberiniz olsun. Ve bugün Çorum on ikinci büyük ihracatçı şehri haline geldi. Bunu özellikle sayın vekillerim, ne olur bunu çok sık anlatın ki siyaset, iktidar, hükümet bunun farkına varsın Çorum'un değerinin. Üstelik buna, bunu da demiryolu olmadan yaptık biz. İnşallah şimdi demiryolda yapıştırıyorsun yani. Çorumlu çalışkandır bak, açık söyleyeyim. Marifetlidir. Zaten dünyanın merkezi nere diye herkes soruyor. Neresi? Bitti. <laughs> Şu trende inşallah yatırım programına alındı ama bir an önce bu kadar sanayisi gelişmiş bir şehrin muhakkak limanlara ulaşması lazım. Tabii buna bir bağlı olarak da hızlı trene ihtiyacımız var. Ankara'dan bugün Eskişehir'in çehresi değişti biliyor musunuz hızlı trenle? Ankara'dan günübirlik İniyorlar, özellikle kadınlar gün yapacağına Eskişehir'i geziyorlar. Eskişehir'e katkı veriyorlar ekonomisine. İnşallah Çorum'da bu şekilde gelişecek, başkan da çalışacak daha çok görünür yerleri bizi yapacağız.
Efendim, Ticaret Sanayi Odamıza, Çorum'umuza, şehrimize hayırlı uğurlu olsun inşallah.